Ezberleyin. Ambulans mı geçti, polis mi geçti, bir şey geçti, neyse. Kitap okuyun. Herkese merhaba, ben Yiğit. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu başlıktan ve yanımdaki kitaplardan da anlayacağınız üzere İTÜ'de hazırlık okumak. Hazırlık öğrencisi İTÜ'de ne yapar? Hazırlık nasıl geçilir vesaire vesaire gibi sorulara cevap vereceğim. Bu videoyu çekmek istedim çünkü Instagram üzerinden, DM'den veya işte yorumlardan çok fazla soru geldi. Hazırlıkta ne yapmalıyım? Hazırlığı nasıl geçmeliyim? Hazırlıkta ne gibi kaynaklar kullanabilirim? Veya hazırlıkta kalmamak için ne yapabilirim <laughs> senin gibi? O zaman lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de her zaman söylediğim gibi videomu şimdiden beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olarak çana basmayı unutmayın ki daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilin. Hadi o zaman videoya geçelim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
En önemli şey söylemeyi unuttum. Bunu başa koyacağım muhtemelen. Siz dönem içerisinde hocalarınızla aranızı iyi tutun. Hani sizin reading hocanız olabilir, writing hocanız olabilir. Hani hangi hocanız olduğu önemli değil. Bütün hocalarınızla aranızı iyi tutun. Şu açıdan çok önemli. Hatta alabiliyorsanız numaralarını alın veya numaralarını vermiyorsanız mail yoluyla ulaşabileceğiniz bir kullandıkları bir mail adresini alın onlardan. Boş zamanlarınızda mutlaka haftada bir writing yapın. Hani essay yazmak zorunda değilseniz paragraf yazın, cümle yazın, ufak bir şey yazın. Bir kelime öğrendiniz, onu mutlaka cümle içinde kullanın. Bir şeyler yazın ve bunu hocalarınıza gidip kontrol ettirin. Bunu daha iyi nasıl yazabilirim şeklinde sorun. En faydalı şey buydu benim yaptığım. Eğer hani zaten sizin şeyleriniz mutlaka olacak writing derslerinizde. In class writing assignment'larınız mutlaka olacaktır. Ama bunlara sadece bununla yetinmeyin yani. Mutlaka bir şeyler yazın. Yazmak gerçekten çok önemli. Haftada bir, 5 günde bir, 3 günde bir ne kadar yazabiliyorsanız boş kaldıkça yazın. Bu gerçekten çok önemli. Eğer kalırsanız da hocalarınızla bağınızı koparmayın. Sosyal medyadan, işte mailden, şuradan buradan bir şekilde hocalarınıza ulaşmaya çalışın. Yani İTÜ'nün hocaları gerçekten bu konuda çok özverili davranıyorlar. Hepsine çok teşekkür ederim. Buradan da onlara selam olsun. Ayşegül Hoca, Duygu Hoca, Cemile Hoca bana çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim hepsine. Üçüne de.
Hazırlığa ilk başladığınız zaman üst dönemlerden çok fazla şunu duyacaksınız. Hazırlıktayken çok fazla çalışmana gerek yok. İlla ki geçiyorsun. Öyle bir şey yok arkadaş. Hazırlıkta ilk yıl eğer geçemezseniz ikinci yıl derslere girmiyorsunuz. Ve ikinci yılın sonunda kendi çalışmanızla veya dışarıda bir kursa giderek de yine geçemezsiniz. Bu sefer maalesef ki okuldan atılıyorsunuz. İlk olarak hangi kurdan başladığınızın bir önemi yok. Speaking çalışmanıza çok fazla gerek yok. Çünkü tamam uzun vadede gerek var ama eğer siz sınav odaklı çalışıyorsanız, sadece sınava geçmeye yönelik çalışıyorsanız speaking çok fazla çalışmanıza gerek yok. Çünkü size proficiency'de herhangi bir speaking sorusu sormuyorlar. Sadece dönemde birer defa speaking examler yapılıyor eğer sayısı değişmediyse. Onun dışında reading çalışmanız lazım, writing çalışmanız lazım, listening çalışmanız lazım. Bir de restatement çalışmanız lazım. Bu restatement dediğimiz olay birazcık writing ile reading ile birlikte gelişen bir olay. Çünkü kelime bilgisi, gramer bilgisi ve bunları harmanlayarak kullanma becerisi istiyor. Var olan bir cümleyi aynısını tekrar restate ederek tekrar yazıyorsunuz gibi bir şey. Bunu geliştirmek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Karşınıza çıkan bir cümleyi farklı bir gramer yapısıyla veya aynı gramer yapısıyla bile olsa farklı kelimelerle tekrar yazın. Çeşitlendirin yani. Bu hem size uzun vadede de katkı sağlayacak bir şeydir hem de sınav anlamında da katkı sağlayacak bir şeydir. Restatement dışında kitap önerisi soranlar olmuş. Kitap önerisine çok fazla gerek yok diyeceğim. Aslında hem var hem yok. Çünkü birazcık da sizin çalışmanıza bağlı. Ben bunları söylüyorum. Bu kitapları söylüyorum. Daha önceki videolarda da gezin edin demiştim. İşte kulüplere katılın falan demiştim. Ama bunları bir arada yapmanız gerekiyor. Eğer bir arada yapamazsanız benim gibi sadece gezerseniz, kulüplere katılırsanız vesaire kalıyorsunuz. Bu kitapların çoğuna ben hazırlıktayken bakmadım. Hazırlıktan sonra kaldığım dönemde o 7 aylık süreç içerisinde baktım. Ve iyi de oldu açıkçası. Şöyle bir kitabı var. Ters mi oluyor şeye? Neyse, ters oluyorsa da ben bunu tarayıcıdan falan taratır veya internetten bulur fotoğrafını koyarım. Reader at Work 1 ve 2 diye bunun iki kitabı var. ODTÜ'nün kitapları bunlar. ODTÜ yayınlarının kitapları. Çok güzel. Şöyle içerisinde kısa kısa reading tekstleri var. Bunlarla ilgili sorular vesaire var. Tam olarak proficiency'ye yönelik olmasa da sizin reading'inizi ciddi anlamda geliştiren bir kaynak diyebilirim.
Şöyle bir kaynaktan bahsedebilirim. English Grammar in Use diye bir kitap var. Bu kitabı İstanbul'da, tabii şimdi online eğitimde nasıl ulaşabilirsiniz? İnternetten olur. İnternetten de ne kadardır bilmiyorum fiyatı. Ama İstanbul'da olanlarınız varsa veya İstanbul'a gittiğinizde alırsınız artık ikinci dönem falan. Akmar var Kadıköy'de. Akmar pasajı var. Bir sürü kitapçılar vesaire var. Oradan temin edebilirsiniz. Ben şeyini aldım, çakmasını almıştım. İllegal yollardan. Ama çok da şey değil yani. Benim için bir eksi olmadı orijinal almamak. Şöyle bunlar 3 taneydi. Diğerini bulamadım. Neyse. Küçük Prens ve Alice Harikalar Diyarında diye biri A2 seviyesi, biri B1 seviyesi kitap almıştım. Kitaplar şu işinize yarar. Tamam, hani kitap, hani reading'de sonuçta ufak bir text var. Senin onu anlaman gerekiyor, yetiyor ama kitapta size şu anlamda fayda sağlar. Kelime kullanım çeşitliliği açısından fayda sağlar ve sizi uzun vadede yine faydası olacak bir şeydir. Sınava yönelik olarak çok fazla bir katkısı, faydası olmasa bile. Kitap okumanızı tavsiye ediyorum İngilizce. Ederim. Kitap okuyun. İlla bu söylediğim kitaplar olmasına gerek yok. Gittiğiniz zaman herhangi bir kitapçıda da bulabilirsiniz. İngilizce kitap dediğiniz zaman size verdikleri kitaplar olabilir. Veya daha önce okuyup beğendiğiniz, sevdiğiniz kitaplar olabilir. Bunları bulabilirsiniz her yerde. Sonrasında şu kitaba gelmek istiyorum. Alttan alayım. Şöyle Pelikan Yayınları'nın neydi? Reading for All diye bir kitabı var. Bunu açıkçası çok fazla kullanmadım. Sadece 3'te birini falan kullanmışımdır anca. Ama şöyle bir olay var. Bunun soruları gerçekten çok hoş. Ve başında şöyle şifremi şey yapayım. Size bir kod gönderiyorlar. Hani kitabın içine yapışık. Mobil uygulamasına indirip buradan şey yaptığınız zaman çözümlerini vesaire bulabiliyorsunuz. Cevaplarını da aynı şekilde bulabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Neyse. Bu kitap güzel bir kitap. Hani uzun vadede faydalı bir şey. Sınav için de faydalı bir şey aslında. Ben bayağı faydasını gördüm. Gelelim vocabulary kısmına. Vocabulary kısmında ben Test Atölyesi'nin şöyle bir kitabını aldım. O kitabın bana şöyle bir faydası oldu. Ah, devirdim. Neyse. Arkasından şu şekilde yırtmalı şeyler çıkıyor. Bu hem bunları katladığınız zaman şu şekilde bir kutu gibi bir şey oluyor. Hem de içerisinde şöyle vocab kartları var. Ne oluyormuş? İşte her kartta 10 tane şey varmış. Vocabulary kelime varmış yani. Bu kelimelere pratik yapabilirsiniz.
Kendiniz evde veya işte arkadaşınız falan varsa birlikte yapabilirsiniz. Onun dışında ben bu vocab kitabının, vocabulary kitabının çok da bir faydasını görmedim. Ama şöyle bir olay var. Kaldıktan sonra test atölyesinin kursuna, yani dershane gibi işte kursuna giden arkadaşlarım bayağı faydasını görmüşler. İsim, sıfat, zamir, zarf bilmem ne hepsini böyle alfabetik olarak hepsini vermiş. Bu bayağı güzel bir şey. Ve hani şeyler falan da geçiyor. Restatement açısından da faydası olacağını düşünüyorum. Ki giden arkadaşlarımın çoğuna olmuş. O yüzden hani çok da zaruri bir ihtiyaç değil ama şöyle bir kitap yani belki alabilirsiniz. En azından arkasındaki o dediğim vocab kartları için alabilirsiniz. Onun dışında çok da gerekli olmayan ama benim zamanında şunu da alayım bunu da yapayım derken şu kitapla beraber aldığım bir kitap var. Test Atölyesi'nin yine Proficiency kitabı. İTÜ, Yıldız, İstanbul, Boğaziçi, Marmara, ODTÜ, Bilgi, Bahçeşehir bilmem ne bilmem ne zıttırı bıttırı bir sürü kapağında şey yazıyor. Üniversitenin proficiency'sine yardımcı olacağını söylüyor. Aslında iyi de bir kitap, faydalı da bir kitap ama uzun süre kullanmanız gerekiyor. Benim gibi sınava geçip de bir ay sonraki sınavdan kalıp da bir ay sonrasındaki sınava girecek biriyseniz boşu boşuna almayın. Ama şu durumda alabilirsiniz. Mesela yılbaşı gibi alıp, Ocak, Şubat gibi alıp Haziran'daki sınav için alabilirsiniz. Veya Haziran'daki, Şubat'taki Ağustos veya Eylül başındaki, Ağustos sonu Eylül başındaki şeyde Proficiency'de kaldınız diyelim. Ocak'taki Proficiency için bunu alabilirsiniz. Yani güzel bir kitap. Bunların dışında test atölyesine gidebilirsiniz. Öneririm. Eğer kendim çalışamam diyorsanız. Bu arada İTÜ'nün de yaz okulu gibi yaz sınavları arasında kursları oluyor. Fiyatları bir nebze daha uygun oluyor test atölyesine göre. Ona da gidebilirsiniz. Bunların, bu saydıklarımın dışında kaynak önerisi olarak şunu söyleyebilirim. Bakmam gerekiyor, okumam gerekiyor. Çünkü o kaynaklarımı arkadaşıma vermiştim. Araya virüs girince malum alamadım geri. Neyse. Şey var, restatement için yine test atölyesinin şöyle bir kitabı var. The Ultimate Guide for Restatement Designed for İTÜ Proficiency diye bir kitabı var. Turuncu bir kitap. Bunun içinde 30 tane miydi, 45 tane miydi tam hatırlamıyorum. 15'er soruluk aynı sınavda olduğu gibi restatement denemeleri var. Bunları süre tutarak çözerseniz eğer size çok faydası olacaktır. Ben bayağı faydasını gördüm. Ben ne zaman almıştım?
Temmuz sınavından sonra aldım ama tam 3-4 tane falan çözmüştüm. Eylül sınavında o yüzden tekrar kaldım. Ama yılbaşı sınavına kadar bunu, kitabı neredeyse bitirdiğim için gayet de iyiydi yani. Restatement açısından önerebileceğim en iyi kaynak. Test atölyesinin bir kaynağı daha var. Özellikle vocabulary için, kelime tekrarı için. Bunu özellikle son 1-2 hafta, son 10 gün falan kullanmanızı öneririm. Çünkü kelimeyi veriyor, sinonimini, eş anlamlısını veriyor ve sinonimleriyle birlikte şeyde cümle içerisinde kullanımını veriyor size. Bu bayağı faydalı bir şey. Hatta şu kitabın arkasındaki şurada vocab kartlarından daha faydalı olduğunu bile söyleyebilirim. Onu da şuraya yine fotoğrafını koyarım. Test Atölyesi'nin Functional Vocabulary Booklet diye bir kitabı var. Kitap dediğime bakmayın, ufacık bir defter zaten. Hani çok rahat bitiyor. Bir hafta bile sürmedi benim bitirmem. Ve sınavdan bir gün önce sadece buna baktım. Test Atölyesi'nin de linkini aşağıya bırakırım. Bu kitapların tümünü satmıyorlar. Mesela iki tane kitapları var. Writing ile ilgili ve listening ile ilgili. Bunları kesinlikle dışarıya satmıyorlar. Ardından eğer bu saydıklarım hala size yeterli gelmiyorsa haber okuyabilirsiniz. İngilizce sitelerden, haber sitelerinden haber okuyabilirsiniz. New York Times'ın haberlerini seviyordum ben. Yani zaman zaman okuyordum. Birçok konuda haberler var. Sağlıkla ilgili, bilimle ilgili, teknolojiyle ilgili, işte ne bileyim magazinle ilgili, gezi, yemek, her konuda haber bulabileceğiniz bir kaynak. Ve New York Times'ın birazcık şeyi de dilini de hani seviyordum. Güzel bir dili vardı. Şey olarak kullanım açısından akan bir, akıcı bir şey vardı. Bunun dışında BBC'nin Learning English diye bir sitesi var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Onda da farklı vocabulary, grammar bilmem ne, listening anlamında bir sürü kaynak bulabilirsiniz buradan. Özellikle bu BBC'nin sitesine bayılıyordum. Gerçekten çok güzel bir kaynak. Bu BBC'nin sitesini kesinlikle tavsiye ederim. Tüm bu söylediklerime ilaveten bir de şunu söyleyeyim. Okulun içinde internetten satışı bildiğim kadarıyla yok. Yani yoktu. Ama şu anda online dönemde belki vardır, satıyorlardır. Okulun içinde Maçka'daki kırtasiyenin alt tarafında, alt katında şey var. Kırtasiye var yani. O kırtasiyeden daha önceki yıllara ait çıkmış soruları alabiliyorsunuz. Bunu kesinlikle öneririm. Sınavdan önce çıkmışları kesinlikle bitirin. Hani bu söylediğim kitapların hiçbirini bile yapmasanız en azından o çıkmışları bitirin. Çünkü çıkmışlar hani çıkmışlar yani, anlıyor musunuz? Üniversite sınavından da zaten biliyorsunuz çıkmışları çözmenin ayrı bir yeri vardır yani. Dışarıdan herhangi bir deneme çözmeye benzemez. Çıkmış çözmek gerçekten en faydalı şeydir. Çıkmışları yalayıp yutun yani, ezberleyin.
Ambulans mı geçti, polis mi geçti, bir şey geçti, neyse. Oradaki listening dinleme kısımlarını da şöyle yapabilirsiniz. Önce çözün, dinleyip çözün. Çözdükten sonra çözümü hani yanlışlarınıza dönmeniz gerekiyor tabii ki listening bile olsa. Bu sefer arkadan text var zaten. Listening textini text olarak da veriyorlar size orada. O textten bir de kontrol edin. Hani dinleyin, dinlediğiniz şeyi bir daha kontrol edin. Bu hani hem göz takip açısından hem okuma açısından vesaire bu da hani çok faydalı şeydir. Bu arada orada kullandıkları spesifik özel dikkatinizi çeken cümleler vesaire varsa bunları da highlighterlarla işte fosforlularla çizin. Veya işte ekstra böyle ufak bir defteriniz olsun. Neredeydi? Benim şurada bir yerde vardı, neyse. Ufak bir defteriniz olsun, oraya yazabilirsiniz değişik size farklı gelen cümle kalıplarını. Birçok arkadaşımın çözen, birçok arkadaşımın faydalı bulduğu, hatta neredeyse sadece o kitapla geçtiğini söylediği bir kitap var. Ama niyeyse ben pek bir faydasını göremedim. Muhtemelen benim kullanım şeklimden, beceriksizliğimden kaynaklı bir durum. Never give up diyesim geldi de öyle bir şey değil yani. Onun da şeyini, linkini vesaire bulursam şuraya koyacağım. Bu kadar. Ha bir de yabancı dizileri izlerken İngilizce altyazıyla izlemeye çalışın. Çünkü İngilizce altyazıyla izlemek Türkçe altyazıyla izlemekten çok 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 daha faydalı. Türkçe altyazıyla izleyince zaten oradaki yazıyı okuyorsun, İngilizceyi duymuyorsun bile. O yüzden öyle. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başta da söylediğim gibi videomu beğenmeyi ve aşağıdan abone olarak zile basmayı unutmayın. Ki bir sonraki gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.